Demek bu ikisinden biri ha? Yani benim oğlum burada ha?
Eşref'tir bence. Yani Kadir denilen o adam bence senin oğlun olamaz.
Öyle mi diyorsun?
Yani öyle diyorum. Sonuçta Eşref'le çok ortak noktanız var. Konuşmanız, tarzınız, tavrınız bile aynı. Sessizliğiniz, ağırbaşlılığınız. Kadir? Yok. Kadir olmamalı bence. Olamaz.
Dur bakalım, dur. İnşallah dediğin gibidir ama.
Aması falan yok.
Emin olmak lazım.
Test yaptırırız. D N A testi.
Ne testi ya, ne testi? Ne diyorsun yani? Ben gideceğim Eşref'e, saçından biraz keseyim, sonra D N A, M N A testi mesti yaptırayım. Baban mıyım değil miyim öğreneyim. Olmaz.
İyi de bilmek zorunda değil ki.
Ya sen ne diyorsun kadın? Ne diyorsun? Arkasından iş mi çevireceğim yani ben Eşref'in? Olmaz, bu bize yakışmaz.
Tamam canım. Kızma hemen.
Sakın ha bu işe karışma.
Tamam.
Ne oldu? Niye çağırdınız?
Kendine geliyor yavaştan.
Ölüm riski geçti mi?
Durum hala kritik ama en azından bilinci yerine geldi.
Hıdır abi.
Eşref'im, adam kendine geliyor.
Tamam, geliyoruz biz de.
Kiminle?
Nisan var yanımda.
Ha, tamam tamam.
Görüşürüz. Adam uyanmış.
Dua edelim Dinçer de uyansın.
Hoş geldin Eşref abi.
Hoş bulduk.
Bu mu?
Evet, parkta Taylan'ı öldüren adam bu.
İyi de durumu pek iyi görünmüyor bu adamın.
İnşaattan atladı.
Bu adam daha fazla dayanamaz. Doğru dürüst bir hastaneye götürmemiz lazım.
Doğru söylüyorsun Hıdır abi. Yaşamalı bu.
Peki karşı taraf bu itin tasmasını tutanlar biliyor mu bunun yaşadığını?
Henüz bilmiyor.
Eşref, bu adamın yaşaması lazım. Afra'nın katilini kesin biliyordur bu. Konuşturmamız lazım bu adamı. Şş, uyanık mısın? Duyuyor musun beni? Ne düşünüyorsun? Eşref.
Hı. Geliyorum.
Lan oğlum ne oluyor ya? Hadi bu arkadaş Gonca'dan ayrıldı. Sana ne oluyor ya?
Abi, Ayten evlenmiş.
Ne? Ayten evlenmiş mi? Olamaz. Kesinlikle olamaz. Ne yapacak şimdi? Ha? Profesör herifi sana mı öldürtecek şimdi de? Ha o herifi?
Abi saçmalama. Peki niye görmek istemiş seni?
Bilmiyorum ama bir şey beklermiş gibi bir tavrı vardı duruşunda. Yardım ister gibi.
Duruşunda derken konuşmadın mı?
Yok abi, konuşamadım. Böyle uzaktan baktım, gittim.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Sabah olmuş ya.
Çocuklar, Eşref nerede? Dün gece hiç gelmedi.
En son bana beni merak etmeyin diye mesaj attı.
Ha. Arıyor Eşref. Söyle Eşref'im. Aa. Tamam geliyoruz tamam.
Ne oldu?
Hıdır'ın evde sizi bekliyorum dedi. Hazırlanın da gidelim.
Kızım, kızım kalk sen de git hadi. Bunları bırakma.
Bana bakın, üstümü değiştirip geliyorum. Sakın ben gelmeden bir yere hareket etmeyin ha.
Yok yok tamam. Çiçek ki.
Duyuyor musun beni? Bak sen Eşref'i hiç tanımıyorsun. Eğer bildiklerini anlatmazsan senin etlerini parça parça eder. Sonra o parçalarla köpek maması yapar, köpeklere yedirir. Çok ciddiyim, hiç şaka yapmıyorum. Şimdi ne biliyorsan anlat. Eğer anlatırsan ölmene izin vermem. Bizim aramız iyi Eşref'le, Nazım geçiyor. Söyle şimdi. Afra'nın katili kim? Seni kim tuttu? Konuşmayacak mısın?
Benden bir şey öğrenemezsiniz.
Senin kafatasın çatlamıştı değil mi? Ne oldu lan? Canın mı acıdı? Daha bir şey yapmadım ki. Kime çalıştığını söyleyene kadar bu devam edecek.
Eşref tamam yeter.
Afra'nın katilini öğrenmek istemiyor musun?
Evet istiyorum ama bu şekilde değil. Konuşsana be adam, öldürteceksin kendini. Ne bu inat? Konuş.
Eşref!
Ulan seni ipini tutan bile sattı lan. Öldürmeye geldiler. Onları mı koruyacaksın lan hala? Onları mı koruyacaksın hala? Konuş.
Siktir git.
Eşref yapma, bize canlı lazım.
Bu adam bu şekilde yaşayacak mı?
Burada zor. Öyle adamları iyi tanırım, konuşmazlar. Ne yaparsan yap, konuşmaz.
Kadir abi sen o adamları tanıyorsun ama beni yeterince tanımamışsın. Konuşacak.
Ölürse işimize yaramaz evlat.
Orası belli olmaz.